Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. Çimsa Çimento hissemizle beraberiz. otuz dört nokta sıfır iki, e, pardon otuz dört nokta sıfır dört. E, arkadaşlar bu güncel fiyat olmayabilir. E, kusura bakmayın, seans ortasından çekiyorum. E, şu şekilde baktığımızda e, önemli bir destek aslına bakarsanız otuz üç seksen civarında önemli bir desteğimiz mevcut. Bununla beraber e, o fiyatın yukarısında kaldıkça biraz daha pozitif düşünebiliriz ama indikatör olarak baktığımızda S A S indikatörünün aşağısında kapanış yaptığı sürece biraz daha baskılanma olasılığı var. otuz dört kırktan da S A S indikatörünün e, çizgisi geçiyor diyelim. Önemli bir desteğimiz burada var arkadaşlar. Daha da aşağıda otuz üç sıfır iki ile otuz iki altmış dört arasında da önemli bir desteğimiz var. Destek alanları olarak. Direnç olarak da otuz dört elli iki ve otuz beş sıfır iki aralığı gözüküyor. Bugün içerisinde zaten otuz dört altmış civarında da bir şöyle direnç çalışması mevcut oldu arkadaşlar. R S I'de ufak ufak toparlanmalar var ama e, net bir toparlanma e, diyebilmemiz için şöyle elli seviyelerin yukarısında e, hareketler görmek lazım arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.